Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Çınar Karataş. Bugün sizlerle birlikte bir tane karakter çizeceğiz arkadaşlar. Özellikle şöyle yaptım karakterler tam arkadan kullanıyorum zaten. Şunu. Şimdi şöyle karakterler yapıyorum arkadaşlar. Biri böyle oval, yani elipsin yarısı. Biri ise böyle yani dikey elipsis. Şimdi bunlardan arkadaşlar nasıl çizebiliriz? Onlardan göstereceğim size. Yani ikimiz böyle bir adım adım böyle bir şeyler. Mesela şu da var arkadaşlar. Şimdi göz olayından bahsedelim. Gözler. Mesela göz, gözün içine konacak şeyler. Mesela bunu derken arkadaşlar şöyle yapıyorum ve şunun içine koyabiliyorum. Böyle. Ya da şöyle yapıyorum. Şunun içine şöyle koyabiliyorum. İkincisi olarak şu var. Şöyle göz bebeği bildiğin gerçek insanların. Bunu ise şöyle oval bir şeye koyup böyle yapıp şöyle yapabiliyorum arkadaşlar. Diğeri ise arkadaşlar şu. Şöyle bir şey var. Bunu ise bunu böyle yapıyorum. Şuradan şöyle yapıyorum. Ve şuraya şöyle koyuyorum. Şimdi arkadaşlar saçlara geçelim. Saçlar bildiğimiz gibi şöyle bir saçlarımız var arkadaşlar. Şimdi saçlara geçiyorum. Şimdi bir portre çizelim arkadaşlar. Şimdi portreyi zaten tabii ki dik tutuyorum arkadaşlar, özür dilerim. Bir tane yuvarlak çizelim. Ondan sonra buradan dikey bir şeydi. Şuraya koyuyorum. Yani kız yaparsak arkadaşlar şuraya ya da şuraya koyabiliriz. Erkek yaparsak tam çenesi biraz yüksek olacağı için şuradan çenesi erkek yapacağımız için buradan. Yani burası erkek olsun arkadaşlar. Burası ise kız olsun. Şimdi iki tane arkadaşlar bütün şeylerden olsun. Mesela ben bir tane yapayım. Arkadaşlar. Kulakları şuradan çiziyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan ve şuradan eşitliyorum. Ya, yani eşitlemek derken aynı bölgeye göre eşitliyorum. Şu aşağıdan şöyle, yani buranın arkasını buraya yapabiliyorum. Yani yap, bazen yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gözleri zaten anlattığım gibi şöyle yapabiliyoruz. Şöyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu sizin isteğinize bağlı, ben öneri yapacağım. Şimdi bir tane portre çizeceğimiz için e, böyle karakterler falan oluşturacağım. Böyle gözlerden bir karakter. Hem erkek hem kız oluşturacağım. Başlıyorum. Şimdi şunu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi Yani erkeğe boş verdim arkadaşlar. Bir karakter oluşturabilirim. Şimdi burun, burundan bahsedeyim. Burun şöyle dikey, yatay ise şöyle üçgen çizebilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Şimdi saç dersen arkadaşlar şöyle yapıyorum mesela. Şöyle bak, bir tane yuvarlak çizdim mesela buraya. Şöyle bir üçgen bırakıp şöyle kız saçı gibi bırakabiliyorum. Şimdi ben erkek ya da kız yapacağım için yani bilmiyorum. İşte bir karar vereyim arkadaşlar. Şöyle yapabiliyorum. Yani tam bir üçgen ama bazen çiftleştirmek derseniz şöyle üçgen üçgen yapabilirsiniz. Şimdi benim böyle alışkanlık arkadaşlar, ilk önce böyle başlamasınız. Böyle üçgen çizer gibi. Ya böyle olur ya eğri olur. Onları zaten bir böyle bir şeyler de var arkadaşlar. Zaten ben biraz gözü kapalı yapacağım arkadaşlar. Onun için biraz yapacağım. Şöyle birazcık yani tarama olayından bahsedeceğim arkadaşlar. Tarama olayı kalemi zaten böyle yapacağız ama şöyle bir şey var. Mesela üçgen çizdin. Üçgenin hangi açılarına göre mesela üçgen çiziyoruz arkadaşlar. Buradan böyle çizebiliriz. Yani arkadaşlar. Böyle bir karakter oldu arkadaşlar. Şimdi birkaç tane insan vücudu çizmeye, yani parketi falan filan yapmıyorum. Zaten şöyle bir tane bir sayfa çizeceğim. E, yorumlarımı da bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Kesin. Bunu yapıyorum. Şimdi şöyle bir şeyler yapalım. Arkadaşlar burada anlatım bittiyse ben kendim yapabilirim arkadaşlar. Şimdi hani kendim yapabilirim derken tabii ki yapabilirsin demeyin. Şey, şimdi birkaç tane böyle bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Böyle dövlerden bahsedeceğim, şeylerden bahsedeceğim böyle. Hani tanıtıcı bir şeyler çizeceğim. Şimdi ağız dersen ya şöyle bir tane şey e, YouTube kanalından öğrenmiştim. Bir fincan kahve diye. Bunu da unutmayın. Yani aboneliklerinden biri ise bir fincan kahve. Burayı birleştirebiliyorsun. Böyle bir şey yapabiliyoruz. Arkadaşlar ikinci olarak saçlardan bahsedelim. Şöyle bir tane yuvarlak çizdim. Neyse boşver. <coughs> Ondan sonra arkadaşlar nelerden bahsedelim. Bir tane insan vücudu çizelim arkadaşlar. Şöyle bir yuvarlak çiziyorum. Buradan bölüyorum. Ya yani kız yapacaksam şöyle üstten teşviklerden kullanabilirsin.
Ve bunların böyle yuvarlak yaparak şöyle yuvarlak olan yerlerde köşelerine şöyle yaparak arkadaşlar şöyle birleştirebilirsiniz diyeyim. Yani böyle yapabiliriz. Erkeğinde arkadaşlar zaten bak en kolay yöntemini göstereyim size arkadaşlar şu. Buraya yaptıktan sonra arkadaşlar omuzlarını böyle yapmak önemli olan. Şimdi diğer, diğer bir konuya geçeyim böyle. Mesela yakınında böyle sadece bacakları görünmüyor. Onu da şöyle yapabiliriz.